Sen kimsin mışke? La gel buraya. Gel buraya oğlum, siz, sen kimsin oğlum? Sen kimsin lo? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zooba oynuyoruz. Arkadaşlar Zooba'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümüyle devam ediyoruz. Biz gene Zooba çekiyorum ve karakterimiz Boğa Buk. Öyle bir buk ki yani öyle bir boğa ki böyle vır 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 yapıyor <laughs> arkadaşlar. Ve siz de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. O zaman öyle geçelim. Evet arkadaşlar oyundayız. Şimdi savaş diyelim. Hadi bakalım. Yüksel diyelim. Hadi bakalım arkadaş. Ya sen bana oyunu mu öğretiyorsun ya? Sen sen kimsin de bana oyunu öğretiyorsun? Sen kimsin de bana, bana oyunu öğretiyorsun? O zaman savaş diyelim ve savaşıyoruz arkadaşlar, işte bu. Arkadaşlar bu arada bayağıdır da e, gelmiyordu Zooba. Zooba videosu bayağıdır da gelmiyordu. İkinci bölümünden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ne yapacağız, ne yapacağız? Tekli hafif. Hadi bakalım. Hadi bakalım. on yedi kişi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz böyle. Oo çok güzel kayıyorum adamım. Şöyle gidelim. Boğa buk. Valla sizi dişler arkadaşlar boğa. Hadi bakalım gidiyoruz, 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 gidiyoruz. İyi. Ey kardeşim ey. Hadi bakalım gidelim, gidelim. Çok güzel, gidelim, gidelim. Bom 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 çiki bom bom. Hadi bakalım. Arkadaşlar bombam H. Bom, sonra şey G J. Lan sen kimsin lo? Sen kimsin mışke? Lan gel buraya. Gel buraya oğlum, siz, sen kimsin oğlum? Sen kimsin lo? Sen kimsin lan bana şıkıl şıkıl yapıyorsun? Allah Allah ya, bu kadar bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yani gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Çınarlaoyna. Hadi bakalım gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz ve bum. Hadi bakalım gidiyoruz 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 gidiyoruz. Çalılarda saklanan biri var mı? Tabii ki de yoktur. Çünkü çalılarda saklanan biri şerefsizdir. Hadi bakalım gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Konuşamadım. Hadi bakalım gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Lan adam gelmiş lo. Nero ne yapıyorsun Nero? Nero adı adamın adı ismi, ismi arkadaşlar. Nero ne yapıyorsun lo? Nero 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 Neroli. Gel buraya Nero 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 ne yapıyorsun? Bayağıdır görüşmüyorduk Nero. Nero <laughs> Nero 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 seni özledik Nero. Kaçalım. Arkadaşlar ölüyorum. Hayır. Oğlum sen kimsin? Nero Menu. Nero Mero. Nero beni öldürdü. Ya. Nero sen onun değilsin. Hadi bakalım çık. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Altıncı sıradasın diyor. O Nero yüzünden altıncı sıradayım. Oğlum Nero sen kimsin lo? Ya. Yani. Menü, menüye girdim işte. Yitir, yitir diyoruz. Yitir. Yitir. Yitir diye yazılmış arkadaşlar. O yeter diye okunuyor. Adamlar nasıl bu oyun
Yapmış ya. Mağazada ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne vardır? Arkadaşlar ne vardır mağazada? Sizce ne vardır? Hiçbir şey yokmuş. Ama bir şey var gözüküyordu kardeşim. Bir şey var göz gözüküyordu kardeşim. Neden böyle gözüküyordu o zaman? Bu nedir? Hmm, yani. Ya buraya mağazada bir şey gözüküyordu ya. Şimdi arkadaşlar kupa, kutu açıyoruz. Kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ne çıkıyor kutu açılımdan? Ee, e, ne
çıktı? Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Kalan ödüller bir. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Vallahi üzüldüm. Şimdi sağ ya da savaş demeyeceğim arkadaşlar, tekrar oynamayacağım. Yeni mod açılsın. Takım üçlü diyelim. Üçlü takım oynayacağız arkadaşlar. Üçlü. Lay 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 lay. Ekibi dolmamış takımından yerleştiriliyor diyor. En güçlü silah efsanevi silahtır. Tamam mı kardeşim, ben biliyorum zaten. Sen bana mı oyunu öğretiyorsun? Ben eskiden oynuyordum zaten arkadaşlar bu Zooba'yı. Sen kime öğretiyorsun oyunu ya? Sen kime öğretiyorsun oyunu? Sen kime öğretiyorsun oyunu?
Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım. Li. Allah al. Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Oğlum siz neredesiniz lu? Siz neredesiniz lu? Arkadaşlar bu arada e, ben e, gitgide kendimi geliştireceğim. O kadar karakter çıkartacağım ki buradan. İnanamayacaksınız ha. Diyeceksiniz ki bu çocuk da efsanevi. <laughs> O kadar da değil. O kadar da değil, efsane çıkartamam. <laughs> Arkadaşlar bu oyun Brawl Stars gibi yani. Allah. Ne yapıyorsun lo? Benim adam. Oğlum la benim adam. Benim adam öldürdü onu. Gelsin la birisi. Allahu Ekber. Birisi geldi lan. Birisi geldi lan. Allahu Ekber. Birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi. Şu an tam yanımda birisi. Allah arkadaşlar etrafı kontrol ediyorum, birisi geliyor mu? Yok gelmiyormuş ben. Ay burada geliyormuş. Allah ben bizimkini kurtaracağım. Aferin bizimki cambaz. La bizimki ölmüş mü? Yok ölmemiş ölmemiş. İşte bu işte bu. <clears throat> Hadi bakalım arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şuraya da koyalım. Sıkış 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 lan sıkış. Bomba at bom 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 çık bom bom. Hayır bizim adam ölüyor. Bizim adam kurtarmaya gittim. Var ya bizim adam demektir. Bizim adam, adam için yani kurtarmak için bizim adamı canımı bile gittiririm. Kardeşim neredesin? Buradasın. Gel buraya kardeşim. Adam sen gelirsin lan buraya. Hayır öleceğim ben. Gidelim gidelim. Duman geliyor arka, arkamda arkadaşlar. Ateş dumanı geliyor. Ateşler geliyor. Arkadaşlar oha bombalı duman mı var la burada? Arkadaşlar çarşı pazar karışmış. La gel buraya. Gel buraya. Allah kaçın lo. Kaçın kaçın kaçın. Bir iki boğadan kaçan bir boğa derken öldüm. Ölüyorum hadi arkadaşım kurtar beni, kurtaramazsın. Öldük, kurtaramazsınız beni, bizi kurtaramazsınız. Ben zaten öldüm şu an. Öldüm. Arkadaşlar zaten kurtaramazdı. İmkanı yoktu zaten. İmkanı yoktu yani. on dördüncü de olmazsın ama bir be Çınar. on dördüncü de olmam ama yani. Oyunda on dokuz kişinin arasında on dördüncü olmak. Rezillik. Menü menü gidiyorum arkadaşlar. Menü menü men menü. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben ben kutu açıyorum. Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden. Hiçbir şey. Tabii ki de hiçbir şey çıkmaz. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz göreceksiniz. İleride ben kendimi öyle bir geliştireceğim ki. Öf öf diyeceksiniz yani.
Hadi bakalım şurada. Aa, kutu açılımı. Ne çıkıyor? Oo, bir şey, bir çıkıyor. Oo, ne çıkıyor? Ne, hangi karakter? Oo, Molly, Molly çıktı. Molly çıktı. Molly çıktı. Ben gidiyorum buradan ya. Molly çıktı. Çıldıracağım. Arkadaşlar en istediğim karakter buydu ya. Molly çıktı abi. Molly çıktı arkadaşlar. Ben Molly ile savaş yapacağım tabii ki de. Molly çıktı la. Arkadaşlar Molly ya. Molly. Daha bir de en baştayız. Nasıl Molly çıktı? Yuh yani kardeşim. Arkadaşlar ben çıldırıyorum burada. <laughs> Ben şu an çıldırıyorum burada. Şu an çıldırmaktan sularım akıyor ya. Çıldırıyorum burada. Yuh ya, nasıl çıkabilir la bu? Arkadaşlar çıkma oranı yüzde sıfır sıfır nokta sıfır. Arkadaşlar var ya, bana ilk defa bu Molly çıktı arkadaşlar. Eskiden de bu bana hiç çıkmıyordu. Ben bunu çok istiyordum ve çıktı. İnanamıyorum ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yavrum da var. <laughs> Şurada yavru, yavru var. Ama gitti, kayboldu. Neredesin la? Sen kaybolma, gel buraya. Allah. Gel buraya gel. O da Molly, ben de Molly'yim. Gel gel, Molly'ler kapışması. Kaçın kaçın, öleceğim. Oha. La öleceğim ben, kaç. Şuna bak nasıl gidiyor ya. Nasıl gidiyor arkadaş, gördünüz mü? Zıplaya zıplaya. Bom bom. Ya bir can yok mu bir yerde, canımı arttırayım ya. Ya var ya, can bile yok var ya. Haksızlık vardır bu oyunda. Haksızlık var. Denizimiz var burada arkadaşlar tabi. Tabi ben çok zengin olduğum için. <laughs> Arkadaşlar <clears throat> eşya göremiyorum. Eşya verin bana. Geziyorum ben ama eşya çıkmıyor. Ah, şurada eşyalar var. Eşya, eşya, meşya, lila. Gel buraya gel. Eşya alacağım. Eşya bana lazım. Lazım ey. La gel. Sonunda can buldum ya arkadaşlar. Canımı fulleli, fulleyim. Fulleyim. Söyleyemedim. Ya oğlum siz kimsiniz la? Saldırın böyle ya. Acımaz. Ben de öldüm şimdi. Ya. Bu oyunda haksızlık vardır ha. Arkadaşlar öldük. Öldük ya, beni kurtarsın. Zaten imkansızdı kurtarması arkadaşlar. İmkansız. İmkansızdı zaten. on altıncı nasıl oldum ben ya? Neyse tekli giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar güçlendiremiyorum şu an arkadaşlar. Yani hadi bakalım menü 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 men menü. Hep bu espri yapıyorum, men menü.
Şimdi arkadaşlar tekliği alıyorum arkadaşlar. Çünkü üçlü olunca benim içimden geçiyorlar yani. Neden? Neden? Üçlü olunca benim direkt içimden böyle geçiyorlar yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bakalım. Tekli hafif. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Savaş. Çok güzel. Alım, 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 alım. Şöyle bekleyelim. Bakın arkadaşlar nasıl zıplaya zıplaya gidiyor. Ya bak arkadaşlar şöyle gidiyor. Vu, vu, vu. Tavşan arkadaşlar. Tavşan gibi. Ama tavşan değil. Arkadaşlar şöyle gidelim. Gidelim, gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Gidelim. Çınarla oyna. Hadi bakalım. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gel buraya yavrucuğum. Geliyor arkamdan. Yavaş yavaş neden su, suda yüzüyorsun acaba? Allah, duman geliyor. Ateşli duman. Kaç yavrucuğum, orada ölürsün. Kaçın kaçın. Değmemem lazım o dumana. Duman geliyor arkamdan. Ben de kaçarım buradan. Allah. Yavrucuğum beni takip et, orası tehlikeli. Gel buraya gel. Hadi bakalım. Şöyle gidelim gidelim. Arkadaş yedi kişi kaldı. Birinci olacak mıyım acaba? İlk defa. <laughs> Şaka arkadaşlar. Şaka yaptım arkadaşlar. İlk defa birinci olmayacağım. Şu ne arkadaşlar? Şu ne? Oo, çok iyiymiş. Yemin ederim çok iyi ya. Böyle bir şey görmemiştim. Allahu Ekber. Ya sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ben senden daha hızlı giderim. Sen kimsin oğlum? Ama onun benden daha az canı vardı. Nasıl ölebilirim ben ya? Nasıl ya? Ama de altıncı oldum. Ama de altıncı oldum. Çık diyorum, çık. Ya beni Nix neden öldürür ya? Nix öldürücü beni ya. Nix neden beni öldürüyorsun lan? Neyse arkadaşlar. Videom bu kadar çok çılgın bir video oldu. Böyle zıpladık zıpladık işte öyle çılgın video oldu. Bir de arkadaşlar Molly çıktı bana. Öyle bir çıldırdım ki üf üf, öyle bir çıldırdım ki yani. Tabii yani. Bana Molly çıktığından beri oynuyorum yani. <laughs> Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. O zaman oyun, o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.